Ve yükseleni Oğlak olan sevgili dostlar, sosyal çevre değişiklikleri yaşayacağınız, arkadaş gruplarınızı eleyip başka arkadaşlar elde edeceğiniz, bazı hayali kurduğunuz projelerinin sonuna geldiğiniz ya da kurduğunuz hayalleri gerçekleştirmekten vazgeçeceğiniz, geleceğe dair planlarınızda yeniden yapılanma içerisinde olacağınız bir dolunay yaşayacaksınız bu hafta sevgili oğlaklar. Arkadaş çevreniz değişiyor. Kesinlikle o sosyal büyük çevreyi değiştiriyorsunuz. Hayalleriniz ve ümitlerinizde değişim var. 9. evinizdeki Mars'ın Venüs'e yapacağı olumlu açıyla aileden gelecek bir destek, evin satılması, kentsel dönüşüme girmesi, mirasın gelmesi, ev değiştirmek, taşınmak gibi konular mevzu bahis olabilir. Sadece lütfen maddi konularda çok dikkat edin. Önemli kararlar vermeyin. Para kaybına sebebiyet verebilirsiniz bu dolunayda. Sevgili dostlar, hemen kovaya geçiyorum.
Kovaya geçelim canım. <laughs> Kova küsmesin bize balık.
Evet.